Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf temel dini bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 7. sınıf yazılılarında şu sağ üstteki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden caminin kısımlarıyla başlayıp namazın kısımlarıyla devam edip inşallah sınavınızdan da 100 almanız dileğiyle deyip selamımızı da verip sizi göndereceğiz. İlk ders, ilk kısım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Fotoğraflarda verilen caminin kısımlarını altlara yazınız. Burada 6 tane caminin kısmı var. Birinci kısım, hocanın cuma namazında ya da bayram namazında, başka çıkıyor mu ben görmedim. Bir cumada bir bayramda gördüm. Çıkıp insanlara hutbe okuduğu yer neredir? Minberdir. Yazım da çirkin olabilir. Minber. İkinci kısım, hocanın namaz kıldırdığı yer neredir? Mihrap. Çok güzel. Sizden de duyuyorum gibi. Üçüncü kısım, hacıların, hocaların orada konuştuğu, sen kimin oğlusun diye sorduğu kısım. Abdest alınan yer. Genelde ben buraya gittiğimde hep diyor sen kimin oğlusun <laughs> diye soruyorlar. Burada şadırvandır. Dördüncü kısım, Mimar Sinan'dan bize eser kubbeli mimari, Türk tarihinin, Türk mimarisinin eseri kubbedir. Kubbe. Beşinci eserimiz şöyle dik bulunan ezanın, güzel ezan sesinin geldiği kısım minare. Son olarak da altıncı kısım, genelde cuma namazından önce ya da bazı önemli günlerde, kandillerde gibi Vaiz Efendi'nin oturup halkla muhabbet ettiği, vaaz anlattığı, tarihi kıssalardan bahsettiği kısım ise son olarak kürsü olacaktır. Camide 6 bölüm var. Hepsini de rengarenk yazdım. O kadar güzel yazdım ki tek kalem kullansaydım keşke. Bir hutbe okunan yer minber, namaz kılınan, imamın namaz kıldırdığı yer mihrap, abdest alınan kısım şadırvan, kubbe tepedeki kısım, minare o ezan okunan yer, kürsü ise vaaz verilen yerdir. Şimdi namazda kullandığımız bazı kelimeler var ve bu kelimelerin anlamları nelerdir? Şimdi biz her namazda kullanıyoruz mesela. Semallahu ve limen hamide diyoruz. Değil mi? Bunu kullanıyoruz. Ya da Allahu Ekber diyoruz. Ya da ne bileyim Subhane Rabbiyel Ala diyoruz. Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Rabbena ve lekel hamd diyoruz. Bu kelimeleri kullanıyoruz. Peki bunların anlamı ne? Bunlara bir bakalım.
Şimdi Semallahu limen hamide dediğimizde ne yapıyoruz? Aslında biz burada Allah hamd edenleri işitir. Allah hamd edenleri yani şükredenleri, söyleyenleri işitir diyoruz. Doğrusu Allah kendine hamd edenleri işitir olacaktır. Semallahu limen hamide. Subhane Rabbiyel ala. Yüce Rabbim diyor. Yüce olan Rabbim her türlü kusurdan münezzehtir. Yani doğru cevabımız 2 olacaktır. Yüce olan Rabbim her türlü kusurdan münezzehtir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani Allah en büyüktür. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim. Subhane Rabbiyel Azim ile dikkat ederseniz arkadaşlar Subhane Rabbiyel Ala benzer kelimelerdir. Burada fark olarak yüce olan Rabbim Subhane Rabbiyel Ala, büyük olan Rabbim her kusurdan münezzehtir dediğimiz ise Subhane Rabbiyel Azim'dir. Karıştırmayın. Büyük olan azimdir. Rabbena ve lekel hamd. Rabbimiz hamd sanadır. Yalnızca sanadır şeklinde olacaktır Türkçe karşılığı. Öğrendiysek geçiyorum. Şimdi geldik burada 2, 4, 6, 8, 9 tane mi? 9 tane kelimemiz var. Bunlar da yine namaz içerisinde kullandığımız bazı kelimeler. Mesela kaide-i ahire, kaide-i ahire, rükû, tesbih, iftitah tekbiri, istihare, kıraat, tilavet, secde ve kıyam. Peki bu kelimeler ne? Bunlara bakalım. Öncelikli olarak eşleştirmelerini yapalım. Geriye kalan kısımların tanımlarını ben size söyleyeyim. Yüce Allah'ın huzurunda elleri, burnu, alnı, dizleri, ayakları yere koyma denir. Bak dikkat ederseniz bir insan vücudunun kıble üzerinden yani seccade üzerinde eller var, alın var, ayaklar var, dizler var. Yani tamamen aslında baktığınızda ne yapıyor? Secdeye gidiyor değil mi? Tamamen yere oturmuş, kapanmış bir haldedir. Eller değiyor, burun değiyor, alın değiyor, dizler, ayakları yere koyuyorsa buna biz ne deriz? Secde deriz. Namazın sonunda tahiyyat duası okuyacak kadar bir süre oturmaya. Tahiyyat duasını okuyoruz. Bakın ettehiyyati'yi okuyoruz. Bura ise nedir? Kadeyi ahiredir. Ahire. Kade-i ahire neymiş? Namazın sonunda tahiyyat duası kadar oturulan kısımmış.
Namaza Allahu Ekber diyerek başlamaya. Allahu Ekber neydi peki? Yukarıda söylemiştik. Allah en büyüktür demekti. Allahu Ekber deyip başlamak. Ne deriz biz? Tekbir, Allahu Ekber deriz değil mi? Ama bak burada ne yapıyoruz? Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak. Yani burada iftitah tekbiri olacaktır. İftitah tekbiri, namaza başlama tekbiri. Kıyamdayken Kur'an okumaya. Bak kıyamdayken ne demektir? Kıyam dediğimiz, çok da çizemesem de çizimim çok kötü. Cinali gibi şöyle elleri bağlamış biri, ayakları da böyle tam böyle secdeye doğru dönmüş, ellerini şöyle bağlamış, şu şekilde ellerini bağlamış dua okuyacak kıyamda. Bu okumaya ise kıraat denir. Kıraat. Kıyamdayken, ayaktayken okunan dua, Kur'an. Yüce Allah'ın huzurunda elleri dizlere koyarak eğilme ise nedir? Rükûdur. Rükû. Böyle bir 90 derece gibi. Bu da aynı şu şekilde, çizimim çok kötü ama şöyle şu şekilde ellerin şöyle dizlerine konulması ise bu da rükûdur. Elimden geldiği kadar. Aslında bunların resimlerini çıkarsam değil mi? Vallahi hepiniz yorum kısmına yazıyorsunuzdur şimdi. Resimlerini çıkar gösterdim. Çizimin kötü. Bu da rükû. Namazın her rekatında bir sure ayakta durma ise ne diyoruz? Son olarak kıyamdır. Zaten ayakta durmayı burada ne demiştim? Bakın kıyamdayken Kur'an okuma, ayakta durmayken Kur'an okumaydı. Şimdi kade-i ahireyi söyledik, rükuyu söyledik. Tesbih nedir? Allah'ı zikretmektir bir nevi baktığınızda. İstihare nedir? Bir dua için aslında bir nevi istihareyi şu şekilde de yorumlayabilirsiniz. Fikir alışverişi olarak da yorumlayabilirsiniz. Tilavet Kur'an'ın güzel okunmasıdır. Secde, kıyam, kıraat zaten hepsini anlatmışız. Geldik şimdi arka taraftaki test sorularımıza. Bakalım bu sorular bize neylerden bahsediyor. Biraz şöyle nefes alayım. Nefes nefese kaldım. Saat şu anda kaç biliyor musunuz? Gece akşam 9.30. Yani elimden geldiği kadar dersleri yetiştirmeye çalışıyorum. Onun için kusura bakmayın. Arada böyle bir hani yorgunluk belirtisi olmuştur. Böyle enerjimiz düşmüştür falan. Hani onları da artık hoşgörüyle algılayın. Yukarıda verilen dua aşağıdakilerden hangisidir? Allahümme iyyâke na'budu ve leke nessi ve nescüdü. Vallahi duayı da okuyamıyorum. Ezbere okuyunca şuradan okuyunca okuyamıyorum. Ve ileyke nes'a ve nahvudu nerci rahmetike ve nehşa azabeke inne azabeke mil küffare mil hık. Bu nedir arkadaşlar? Kunut duasıdır. Zaten Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cettik ve celle senayuk ve la ilahe gayruk. Salavatı da zaten biliyoruz. Ezan duasında zaten camide duymuşsunuzdur. Boşluğa aşağıdakilerden hangisi seçenekte getirilmelidir? Abdestimizi aldıktan sonra camiye girdik.
İmamın namaz kılarken önünde durduğu kısmın caminin diğer yerlerinden farklı olduğunu gördüm. Dedem, imamın namaz kıldırdığı girintili bir özel kısıma nokta nokta denildiği, buranın kıbleyi gösterdiğini söyledi. Şimdi imamın namaz kıldığı yer. Nereydi imamın namaz kıldığı yer? Hepinize şöyle göstereyim, odaklayayım. Nereydi? Evet, doğru cevaplar. Nere? Mihrap olacaktır. İmamın namaz kıldığı yer ve kıbleyi gösteren kısımdır. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte dönüş yapan, tövbeyi nitelik ve nicelik açısından çokça gerçekleştiren demektir. Terim olarak ise insanların çokça tövbe etmesi, Allah'ın da kullarının bu tövbelerini kabul etmesi, onları cezalandırmaktan vazgeçmesi, bağışlaması anlamına gelir. Şimdi buradaki selam, aziz, rahim kelimelerini zaten daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Değil mi? Şimdi bir yandan da şurada bir şey düştü, onu kaldırdım arkadaşlar. Rahim kelimesi esirgeyen ve bağışlayan anlamına gelmektedir. Burada bu tanımla alakası yok. Teyyap kelimesi ise şudur. Çokça tövbe etmesi, tövbe edenleri cezalandırmaktan vazgeçmesi ve bağışlaması anlamına gelir. Aslında yukarıdaki metin tevvapla alakalıdır. Selam kelimesi esenlik veren anlamına gelir. Aziz kelimesi ise noksanlıklardan, kusurlardan yoksun anlamına, en yücesi, en büyüğü anlamına gelir. Namazın kılınış şartları ile ilgili verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? Kıyam. Neydi kıyam? Ayakta durma. Namazın her rekatında bir sure ayakta durmak. Doğruymuş. Bize hangisi doğrudur diyor. Doğru doğru. Kıraat. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak. Namaza Allahu Ekber diyerek başlamak neydi? İftitah tekbiriydi. Peki kıraat neydi? Kıyamdayken Kur'an okumak. Aslında şu ikisi yer değişecek. Bak şu ikisinin tanımları yer değişse doğru. Rükû. Yüce Allah'ın huzurunda elleri, burnu, alnı, dizleri ve ayakları yere koyma neydi? Secdeydi. Bu da nedir? Yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan değildir? Sevgili Peygamberimiz sadece şu üç mescidi yolculuk yapılır diyerek bu üç mescidi saymıştır. Bu üç mescit nedir biliyor musunuz? Mescid-i Nebi, Medine'de bulunan mescittir. Mescid-i Haram, Kabe'de bulunan mescittir. Son olarak da Mescid-i Aksa, Kudüs'te bulunan mescittir. Bu üç mescit bizim için, İslamiyet için kutsal olarak sayılır ama Kuba Mescidi değildir. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi gusül abdestinin farzlarındandır? Gusül abdestinin farzları ağzı yıkamak, burnu yıkamak ve bütün bedeni yıkamak şeklinde olacaktır. 2, 4, 5, 2, 4, 5 C seçeneği doğrudur.
Aşağıdakilerden hangisinin zekatı verilmez? Altın gümüşün verilir, ticaret malının verilir, hisse senedinin verilir, ev eşyasının zekatı verilmez. Niye? Senin temel eşyandır. Temel eşyanın zekatı verilmez. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım gerçekleştirmişizdir. Arada ağzımız dilimiz sürçtü. Bazen sürçülisan ettik. Ama hepimiz Müslümanız. Biraz tevazu, biraz hoşgörü de fayda vardır. İnşallah sınavınızda bir çizgi iki yuvarlak gülen gülen yüzler alıp o yorum kısmına yazacaksınız. Allah emeğinizi zayi etmesin. Kendinize iyi bakın. Şu namaz kısımlarının da fotoğrafını çek. Bak yarın sabah sınava girmeden önce şuna bir tane bak. Bak sana söyleyeyim kaç puan biliyor musun? En aşağı 40 puan kazandıracak. Hadi buna bir bak. Bakalım 40 puan kazandıracak mı kazandırmayacak mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.